ATİB Yardım Organizasyonu üzerinden ben bunu gerçekleştirdim ve Türkiye Diyanet Vakfı'nın verdiği imkanlarla kurban görevlisi olarak da bölgede bizzat bulundum. O yüzden sizlere de çağrım bu şekildedir. Vekaletle kurban kesiminden siz de yararlanın. Ben tüm Müslüman kardeşlerimize şöyle bir mesaj vermek istiyorum. Şimdi dünyanın değişik bölgelerinde bir Müslüman arkadaşımızın yolunu gözleyip bir kurban bağışının kendisine ulaşması için yol gözleyen bir sürü binlerce insan var. İşte değişik ülkelerdeki ofislere bunların aktarılmasını, oradaki kurbanların alım satımını, alımını gerçekleşmesi, kesimhanelerde kesilmesini, buz, soğuk hava depolarına götürülmesini, bu buzlanmış etlerin ihtiyaç sahiplerine dağıtılmasını, bütün bu e, zincirin sonuna kadar hepsini birebir gözlemlediğim ve yaşadığım için e, tamamen bunun güvenilir bir e, organizasyon olduğuna da burada değinmek isterim. O yüzden sizlere de çağrım bu şekildedir. Vekaletle kurban kesiminden siz de yararlanın.